Merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. AutoCAD derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Circle komutunda görmemiş olduğumuz komutları görmüştük. Şimdi bugünkü komutumuz arkadaşlar ofset komutu. Ofset ne demek? Ofset ötelemek, ileriye atmak demek. Yani şimdi birkaç tane çizim yaptığımızda çok daha iyi anlayacaksınız. Şöyle bir line komutuyla 100 enter dedik. Aşağı 100 enter dedik. Enter. Enter dedik. Şimdi arkadaşlar hemen buradan bir çıkalım. Ofset komutuna bir defa tıkladığınızda bir değer verdiğinizde bu değer 10 olsun. Şöyle çizginizi ileriye doğru 10 santimetre veya 10 birim ileriye doğru kaydırır. Ofset komutu bu işe yarar. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle bir line komutuna geldik. 100 birimlik bir çizgi çizdik. Ofset komutuna geldiğimizde ve buradan 20 enter dedik. 20 birim aşağıya kaydıracak. Eğer tekrar seçerseniz 20 birim yukarıya kaydıracak. Tekrar seçin. 20 birim yukarıya, hangi tarafa kaydırmak istiyorsanız o tarafa doğru 20 birimlik bir kaydırma yapacaksınız. Şimdi bunu her türlü işlemde kullanabiliriz. Şimdi buraya 50 enter dedik. Ofset komutuna geldik. Öteleme komutuna geldik. Her çizimimizde 10 birimlik dairemiz içeriye doğru küçülsün. Şimdi şöyle çizelim. 10 birim küçüldü. 10 birim daha küçüldü. 10 birim daha. 10 birim daha küçüldü. Şimdi ofset komutu budur arkadaşlar. Şimdi basitçe böyle tarif edebiliriz. Aslında son derece anlaşılır bir şekilde tarif edebileceğimiz bir komuttur. Şimdi ofset komutunu öğrendik. Bir de polyline komutuna bir bakalım. Şöyle kısaca bir göz atalım. Polyline komutuyla çizdik. Çizdiğimizde arkadaşlar line ile polyline hemen hemen birbirine benzerdir. Ancak line ile polyline arasındaki fark şudur. Şimdi biz line komutundan bir çizgi çizdiğimizde o çizgiyi tek başına çizebiliyoruz. Bunlar birbirleriyle bağlantılı olsa dahi tek tek bu çizgileri seçebiliyoruz. Ancak polyline komutunda çizdiğimiz çizginin tamamını tek bir seferde seçebiliriz. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Özellikle ofset komutunda bir çizim programı yaptığınızda duvar çizmek istiyorsunuz. 10 birimlik bir duvar olsun. 10 santimetre kalınlığında. Şimdi içeriye doğru ötelediğinizde Şöyle gördüğünüz gibi şuradaki kesitler oluşmadı arkadaşlar. Şimdi line komutuyla çizmiş olsaydı bunu bizim ne yapmamız lazımdı? Hemen buradan trim komutuna gelip enter deyip şuraları bizim silmemiz lazımdı arkadaşlar. Şuraları tek tek silmemiz lazım. Ancak polyline komutunda böyle bir şeye gerek kalmayacak. Gerek kalmadan basit bir şekilde çizim yapabilirsiniz. Şimdi hemen anladıysanız zaten son derece basit bir komuttur. Şimdi anladıysanız hemen bir örnek yapalım. Aslında burada ofset komutunu pek uygulamayacağız ama bu örnekle zaten genellikle circle ağırlıklı bir örnek olacak. Circle'ı yani daire komutunu daha da bir pekiştirmiş olacağız. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Yarıçapı 10 olan ve yarıçapı 20 olan dairelerimiz var. 4, 2 ondan 2 ondan ve bu daireler arasındaki merkezler arasındaki uzaklık 60 birimmiş. Hemen radius'e girdik. Buradan neymiş? 10 enter dedik. Daha sonra tekrar girip buradan 20 enter dedik. Sonra line komutuna girdik. Line komutuna girmek için ne yapıyorduk? L'ye basmamız yeterliydi. 60 enter dedik. Çıktık ESC ile. Tekrar circle'a girdik C ile. Pardon. Tekrar girelim. 10 enter. Tekrar girelim. 10, daha doğrusu neydi? 20 enter. 20 enter. Çıktık. L'ye bastık. Tekrar girdik. Şu tepe noktaları tek yapmamız gereken birleştirmek. Çıktık. Tekrar girdik. Tekrar bir girelim. Evet, çizimimizi hemen hemen tamamlamış olduk. Şimdi trim komutuna girelim. Zaten öncelikle şu yardımcı çizgimizi bir yok edelim. Trim komutuna girdik. Enter'a bastık. Şu kısmı şöyle bir silelim. Şurayı silelim. Ve burayı bir silelim. Şimdi şurayı da bir silmemiz lazım. Şöyle yapabiliriz. Burayı fazladan çizmişiz. Neyse, önemli değil. Daha sonra ne var arkadaşlar?
Şuradaki uzaklığı bize vermemiş ama biz şöyle hemen şu merkezden, gerçi vermiş mi? Evet, 20 birimmiş. Şimdi line komutuna yardımcı bir çizgimizi alalım. Buradan böyle 20 enter. Şimdi şurası neymiş? 120 birimmiş arkadaşlar. Ne yapacağız? 120'nin yarısı 60 enter. Aşağı doğru vermemiş olsa da biz buranın 10 olduğunu biliyoruz. 120 enter, 10 enter ve 60 enter. Şimdi ESC ile çıktık. Geriye ne kaldı? 12 birimlik şu dairelerimiz kaldı. Şimdi bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? TTR komutuna giriyorduk. Birinci teğetimizi seçtik. İkinci teğetimizi seçtik. 12 enter. Tekrar TTR'ye girelim. Şimdi birinci komutumuzu seçtik. İkinci komutumuzu seçtik. 12 enter dedik. Şimdi tek yapmamız gereken artık bunları trimlemek arkadaşlar. Trim komutuna gelelim. Enter'a basalım. Bu 1. Bu 2. Şimdi burası 3. Burası 4. Trim komutundan çıktık ve son olarak şu yardımcı çizgimizi sildiğimizde çizimimiz tamamlanmış oldu. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi ofset komutu buydu. Polyline komutu buydu. Bugünkü dersimiz aslında bu kadar. Basit bir örnek yaptık. İlerleyen derslerimizde bu ofset komutu ile alakalı, polyline komutu ile alakalı pek çok örnek yapacağız. Umarım bu video sizlere faydalı olabilmiştir. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız Yazılım Günlükleri YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz.